Kayıttayız hadi.
Evet, kayıttayız.
Kayıttayız, tamam.
Cihat kayıttaymışız.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Yiyen kayıttaymışız.
Bu kayıttaymış.
Ben kayıttayım. Yoksa hepimiz kayıttayız.
Hepimiz kayıttayız o zaman.
Öyle mi oluyor?
Tabii.
Ali sen kayıtta mısın?
Ben kayıttayım.
Tamam, ben de kayıttayım o zaman.
Ben öyle dedim zaten.
Dayı sen?
Kayıttaymışız dedim.
Sen kayıtta mısın dayı?
Siz bileceksiniz, ben bilmiyorum.
Tamam, kayıttayız.
Cihat kayıttaymış.
<laughs> Serinin ikinci videosuna geldik.
Cihat kayıttaymış.
Evet.
Ceviz vereceğiz şimdi.
Ben kanalımıza falan hoş geldiniz demedim. Sıkıntı yok. Yani sonuçta kayıttayız. Bir sıkıntı yok. Çayımızı şöyle kenara alalım.
Ben karıştırabilirim.
Vaat edildiği üzere az önceki, evet,
Deminkinin kablolusu olan onun için bir düzenek de tabii.
bir önceki videonun kablolusu olan zımbırtı.
Tabii.
Zımbırt dedim ama dayıcım ayıp olmasın.
Tabii tabii, zımbırtı zımbırtı.
Ben zımbırtı. Şimdi bunun neler yaptığını göreceğiz.
Aslında takı tasarım setiymiş bu.
Takı tasarım seti. Bir de elimizde tahta olsaydı şu üstüne yazı falan yazacaktık ama. Tahta olmadığında.
Şey burada bak.
Ha, tuş burada.
Tuşumuz burada.
Bir dakika dayı, neyle şarj yaptığımızı da gösterelim.
Bu Sona.
Ha, gene şöyle bir
O başka bir seri bu.
Şöyle karşıdan göstereyim.
powerbank değil. Şöyle
Arka gözükmeden.
Powerbank değil. Başka bir seri bu.
bir şey. Bunu diğer serilerde göstereceğiz. Bu daha detaylı çekeceğiz videosunu.
Evet.
Bunu da şöyle.
Yani sadece bu değil. Bu markanın birçok ürünü var. Onunla ilgili.
Evet. Şimdi gene ceviz. <laughs>
Niye ya? <clears throat> Gelecek başka bir şey yok mu ya?
Ne bileyim dayı, elimize ceviz geldi. <laughs> Ceviz deliyoruz.
Allah Allah.
Yani ne delen başka bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Kutu yok mu lan? Kutu mutu.
Olur bak, orada bir tane karton kutu var. Onu da deleriz.
Sen ne olsun istiyorsun?
Yemin cevizi diyor,
Başka bir şey değil.
<laughs>
Tamam,
Ama
delik değil.
kutuyu ver, kutuyu.
şu kutuyu delen.
Kutuyu vereyim ben ya.
Kutuyu demek.
Diğeri.
Kutu dedim ya.
Hayır,
Şu diğerini.
Heh.
he, sarıyı.
Bak.
Bence de bu güzel.
Tamam.
Ha.
Şöyle atıl bir kutu.
Değil
Belki bunun üstünde ismi de yazılabilir.
Yemin ediyorum kağıt deler gibi deldi.
Vallahi billahi. Sanki karton deliyor ya.
Ben ses bile duymadım. Belki delikti ora.
Hadi yiyorsa cevizi delsin.
Kesin delik. Tamam, delikli diyor. Dayım bir şey iddia etti. Delikli dedi. Şöyle delen o zaman bir daha.
Delikti mi diyor?
Delikli diyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Heh.
Sırf iftira.
Özellikle şuraya. Şöyle. Heh.
Oo.
Gördünüz mü?
Aman aman Allah'ım.
Yo.
Bak dayıcım.
Aman Allah'ım.
Sen kameraya gösterin, bana göstermiyorsun ki.
Ha, <laughs> sana da göstereyim.
Del bakalım da ben de bakalım.
Daha şöyle.
Hani bu YouTube videolarında kameraya göstermek daha önemli olduğu için.
Ya.
Ya bir sen kaçacaksın, bir kere deldin tamam.
Tamam. Tamam, dayımı ikna ettiğimize göre.
Geliyormuş.
Kevgire çevirdik.
Deliyor.
Biz doğrucuyuz da şey yok.
Ha, biz böyle deldik.
Sahte ürün değil yani, geliyor.
Ha dur bir dakika ya, bunun içinde bir şey var.
Ha. <laughs> Harbi mi?
<laughs> Vallahi bir şey var.
<laughs> Cızır cızır ediyor. Yazık içeride.
Habire deliyorsun.
Vızır vızır ediyor.
Ha neyse ki.
Ha, tamam.
<laughs> Neyse ki.
Ürün değilmiş.
Hadi.
Şey var, malzeme konuyor buna hani.
Bak biri sen.
Hani
Anlıyorum ha.
Tamam tamam.
malzeme konuyor buna. Ondan.
Pardon. Yazı yazabilir miyim üstüne dayı?
Yaz bari.
Tamam.
Peki bunun deviri kaç ya?
Ölçmedim ki dayı.
Ne diyeceksin hiç kameraya? Adam yazdı oradan ki arkadaş bunun deviri kaç?
Ölçmedim.
11.000.
Biraz
Heh.
Bak.
Reji çalışıyor.
11.000 RPM.
Bak onu bilmen lazım. 11 binmiş arkadaşlar.
Kullanma kılavuzunda.
Deviri 11 bin.
<laughs> 11.000 RPM.
Ya biz tabii hani devir bölü dakika.
Dakika bölü. Dakika.
Galiba. <laughs> Sanırım.
Bu arada ya.
Okuma yazması yok. <laughs>
Cihat, zorlamaya pek gelmiyor herhalde değil mi?
Tamam.
Yağmur yağıyor.
11.000 RPM. Efendim dayıcım?
Zorlamaya pek gelmiyor herhalde.
Pek zorlamaya gelmiyor ama sonuçta bak buraya baş harfimizi de cızıktırdık.
Zorlamaya gelmiyor.
Evet. Yani nedir mesela şeyden ağaçtan bir kalp yaptın.
Mesela bundan çok güzel tespit yapabilirsin.
Heh.
Ha, tespih yapılır.
Devesene cevap.
Dayı sen de bu kanaldasın ya.
Hep cevizi biliyorsun ya. Tespit yapabilirsiniz.
Ya sen niye kendini ayrı tutuyorsun ki? Sen de
İki tane.
Ben de böyle duruyorum zaman.
söyle, katkıda bulun. He.
Tespit yapabilirsiniz.
Heh.
Tabii canım.
İşte bu.
90'lık, 30'luk.
90'lık mı?
Tabii.
45'lik.
33'lük.
<laughs>
45.
Çıkarıyor. Çıkarıyor.
Çıkar çıkar.
Heh.
Tamam şey yapmıyorum.
Çıkardım.
30'luk dedi.
Üçünü daha der miydik yani?
Tamam tamam.
Şimdi
Bunun pensesi vardı.
Ha, pensesi var. Pensesiyle de.
Bak.
pensesinin çok bir esprisi yok ya.
Ya işte.
Pense değil lan o.
Estağfurullah dayı.
Hı, öyle mi?
Ha, biz pense diyelim de.
Ya kesinlikle.
Ya, nazik davranmaya çalışıyorum ama.
Ali'cim biz Allah aşkına kanalın öyle bir şey yok.
O zaman buyurun.
Bizim nezaket gibi bir derdimiz yok.
<laughs>
Pense de gayet iş görür.
Oğlum pense değil o.
Şu şeyleri tutmak için.
Sekman pensesi değil mi dayı? Sıktırıyorum sonuçta.
Ben de sekman.
Şu halkaları tutmak için büyük ihtimal.
<laughs> Sekman yok.
Valla
Dayım pense değil dedi. Değildir o zaman. <laughs> Pense değil dediyse.
onun mantığını biz de çok anlamadık.
Bak mesela atıyorum bu nesneden anahtarlık yapmak istedin.
Neyse.
Bak burada sap. Vidalı bir sap.
Tamam, başka ürüne geçelim arkadaşlar.
Bak, tutuyor. Cevizi deldik. Aha böyle anahtarlık şey var.
Ha, bak.
Aha da böyle kancaları var.
Kancaları da var.
Mis mis.
Ya
Buradan deldiğin deliğe kancayı takacaksın.
Abi burada güzel bir örnek var.
3.
neydenmiş o?
Tamam, bence çok uzadı bu ya.
Evet.
Bence de uzadı.
Kapatalım.
Kameraya göstereceğim onu da. Örneğin. Boş ver, boş ver.
Göstermiyorum.
<laughs>
<laughs> Sessinler.
<laughs> Ya tanıtım dedikse o kadar da değil falan.
Tabii canım. Allah Allah.
Ya tanıtıyoruz da biz azıcık.
Bunu alan mı kenara? Ceviz bizden daha çok meşhur oldu çünkü.
Onu pompayı deneyeceksen
Ha, pompayı
onu almadan pompayı da dene ondan sonra.
deneyeyim mi? Tamam. Cevize ihtiyacımız yok ama değil mi?
Ama böyle desek olmaz mı?
<laughs> Cevize ihtiyacımız yok.
Şey.
Ya.
Nasıl dayıcım?
Ha o pompa, ha doyma.
Ama şimdi kanaldakiler doymayı bilmez.
Aynı. Bilirler bilirler. Öyle diyecek ki doymanın ne olduğunu diyecek.
Bilir mi? Doyma.
Aynı ya, aynı akıyor.
O zaman doymanın ne olduğunu açıkla.
Tabii doyma hakkında biraz...
Ya akarken açıklayacağız ya.
Yok, gerçekten açıkla.
Şöyle buyurun.
Doymanın ne olduğunu açıkla.
Bizim köyde bir dere var, doyma.
He.
Yani bayağı bir çoğu akıyor. Onun gibi akacak yani.
Yani iddiaya göre de bu doyma mesela yıkanan çamaşırları falan çok daha temiz yaptığı iddia ediliyor.
Sabunsuz yıkar yani.
Ha, şov.
Sabunsuz yıkasan da oluyor derler.
Kilden dolayı mı?
Evet. Yok, suyundan dolayı.
Bilmiyorum sebebi suyundan dolayı.
Suyundan dolayı.
Sert su.
Suyundan dolayı. Zaten
Ha, o kadar mı sert akıyor?
Akışından değil.
şeyin Uludağ'ın bizim köy tarafından geliyor şey su.
Ha.
Sarot tarafından geliyor.
Sarot.
Burada eriyen kar suyu.
Sen niye oturuyorsun acaba?
Evet.
Ali'cim.
Sen kalk, sen kalk.
<laughs> Mantıklı.
Sen suyu getirdin mi?
Evet, su burada, hemen burada elimin altında.
Getir.
Buyurun.
He, tamam.
Bunda bir sıkıntı yoktur herhalde. İzlerken bir şey olan insan yoktur.
Bu da <laughs> bu da şişe.
<laughs> Çay. Heh.
Bak bunun da reklamını yaptınız olmadı şimdi.
Oy eyvah.
Ya. Bütün esprisi bitti işin.
Şu an çalışıyor.
Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Nasıl yapacak acaba?
Yok, yerden çıkartmadım bakalım ya.
Çok merak ediyorum valla.
Valla ben de merak ediyorum.
<laughs> Çok merak ediyorum ne yapacak acaba?
Geçeyim mi?
Nereye?
Dümene.
Dümen geçmene gerek yok ya.
<laughs> Peki.
Yo, dümene geç.
Ha.
Şuradan yukarıdan göster.
Tamam olur. Ben böyle yapmak istiyorum.
Şöyle ben devam ediyorum.
Hayır be, saçmalama ya.
Şuradan koymuyor musun suyu?
İyi buradan koy hadi de.
Tamam işte koyuyor. Bak. Aa, fışkırtıyor.
<laughs> İlk defa böyle bir pompa.
Yo, direkt içinde <laughs> direkt içinde göstersen daha iyi.
Ya öyle değil o.
Tamam şöyle. Fış fış fış.
Dışarı, dışarı gidiyor.
<laughs>
Ben sana ne dedim?
Çok dışarı gitmedi değil mi?
Aynı doyma demedim bak. Bak saptan dışarı çıkarttırıyor bak.
Hmm. Çamaşır yıkamayın ama.
Ya.
Öyle bir şey değil.
Onu yapsan ya, saptan dışarı çıkartsan ya.
Bak.
Evet. <laughs> Saptan dedim yavrum sen.
<laughs> Tamam. Kamerayı tekrar yerine alalım.
Tamam.
Ya şimdi adam derenin kenarına gitti. Banyo yapmak istiyor.
Tamam.
Böyle bir alet var elinde.
Bu o değil.
Nasıl? Şarjlı ya.
<laughs> Bu o değil işte.
Şarjlı ya. Şarja taktık. Suyun altına girmeden önce.
He.
Ya da kahve içmiyorum.
Can, araya hemen ben başka ürün alayım buradan.
Bunda da işimiz bitti.
Tamam, hemen farklı bir üründen.
Şimdi
Bir dakika dayı.
Ben şunu edeyim.
Bir dakika ben devirem diye.
hazır mıyız? Söyle.
Buradan bastım, buradan yanıyor.
Hadi can.
Hadi bakın.
Kesinlikle öyle bir şey değildir ya.
Bak buradan bas, buradan yanıyor. Bak gördün mü?
Hey ya Rabbim ya Resulallah. Bunu nerede kullanacağız dayı?
Vallahi benim aklıma geldiydi bu.
<laughs> Bunu balığa gittin yeğenim.
Tamam.
Böyle yanında bir tane batarya götürüyorum. Dediğimiz gibi bu bataryanın markasının ürünleri daha sonra tanıtacağız. Batarya neyin markası, üzerindeki hangi marka. Bunların hepsi sonradan tanıtılacak. Şimdi Temu videosu bu.
USB'li mi?
Balığa gittin ya da pikniğe gittin, oraya gittin, buraya gittin.
Niye çıkartmıyor adam tanıtım yapıyor.
<laughs> Bir tane daha varmış.
Allah Allah.
Biz de burada inceleriz.
Tabii. Hiçbir şey yedeksiz olmamalı.
Kesinlikle dayıcım. Yan yana takılır mı dayı bu? Sığar mı?
Sığmıyor işte.
Tüh.
Sığmıyor.
Sığmıyorsa sığırsa güzel olur.
Uzatma kablosu gerekiyor. Ara kablosu.
Tamam.
Hani aşağıdaki o zımbırtı var ya.
Hı.
Onu taktığın zaman
Şimdi biz malzemelere hep zımbırtı diyoruz ya.
<laughs>
<laughs> USB çoklayıcı. <laughs>
bizim Türkçemiz bu kadar. <laughs>
TDK'ya duyurulur.
Türkçemiz gıt olunca her şeyi zımbırtı deyip geçiyoruz.
Bunu geçiyorum.
Tamam geçelim onu.
Tamam.
Ama gayet güzel ürün.
Bu da böyle.
Dayı bu nasıl kapanıyor?
Var mı orada ürün?
He. Şunu da göstereceksen şöyle bir çıtırdan göster.
Ha bu da
Dur bakalım.
HDMI.
önde HDMI, arkası da HDMI.
HDMI adaptörü bu. Şimdi televizyonun arkasında
Ha duvara monte ettiğimiz televizyonların arkasına. Tamam.
duvara monte ettiğimiz televizyonun arkasında kablo katlanıyor ya.
Hı hı.
O katlanmasın diye buraya televizyona takıyor, şuraya da USB
Dar alanlarda.
Tamam.
kablosu takıyor.
Gayet güzel bir ürün.
Allah Allah.
Katlanmayı önlüyoruz.
Şöyle erkek dişi soket.
Güzelmiş. Ama orada şey var mı televizyonun arkasında böyle bakacak?
Var. Var.
Çıkmıyor oradan.
Şöyle sıradan bir ürün.
Geç. Şimdi sıradaki ürün.
Oo.
Wow.
Oo, bu güzel. Bu güzel de bunu nasıl deneriz bilmiyorum.
Tepsi getir. <laughs>
<laughs> Tepsi.
<laughs> Daha çok cam bardak.
Çok, çok amaçlı.
Ha bu farklı bir şey. Şimdi o zaman dayı senin tahtalardan vardı sanki.
Tahta değil, daha çok bu seramiği falan çiziyor.
Ha elmas mı bu?
Elmas.
Ben o şeylerden zannediyorum.
Elmas 3. Hayır hayır.
Tamam o zaman denemeden şöyle şey yaparız.
O ha?
Denemeden gösteririz elmas uç.
Göster, biz denedik daha önce.
Çiziyor.
Çiziyor, hatta bayağı derin çiziyor. İşe yarar. Yani cam, seramik,
Şöyle bir sürü ucu var. Uçlarından bir tanesini şöyle açalım da.
üzerinde takıldığı ucu vardır bunun.
Sen var mı?
Arkasında mıknatıslı galiba değil mi bunun?
Öyle olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Böyle ben de bakayım.
Göstereyim mi? İncecik ucu güzel.
Hı. Şu mevzu. Ucunu gösterdin mi sen yakından?
Evet.
Ucu elmas.
Ucu elmas. Bu tarafta mıknatıs galiba.
Ben de bayağı bir elmas.
Hı. Burası da mıknatıs.
Bayağı bir elmas yani.
Hı.
Şöyle daha yakından gösterelim.
Yani şimdi
Şöyle bir malzeme kalem gibi.
Bardak şey
dayak yemeyeceğimizi bilsek şuradan bir çizik atardık şuna da.
Fayans. Kime?
yok mu eski bir bardak cam mam?
Bardağa.
Yengem kesin içimizden geçer bizim. Laftan döver bizi.
Kılıbıklığımız da burada ortaya çıkıyor. <laughs>
Estağfurullah.
<laughs> Saçmalama.
Ne? Bildiğin şey bu ya.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
He?
Bildiğin çizecek bu.
Ne demek?
Şey elmas işte ya.
<laughs>
Elmas da.
Elmas uç. Cam kesme için.
Çizecek.
Kesinlikle dayım has taş fırın erkeği masaya yumruğunu vurdu mu bulaşıkları falan yıkar tek seferde.
Peki hayatım. <laughs>
Hiç affı.
Bak.
Of. Dayı, bu kadar da sert vurma canım.
Duymamıştır kimse değil mi?
İnşallah duymamıştır.
İnşallah duymamıştır.
Tamam bunu geçelim. Bu o kadar şey değil.
Tamam.
Bunda elektrikli bir aksam yok.
Hayır hayır.
Yok yok.
Hayır.
Direkt çizgi.
Manuel.
Elektrikli aksamlı.
Mesela elinize tiken battı.
Alakası yok. <laughs> Alakası yok.
Neyine çıkaracaksınız? Burada ona göre uçlar var bak.
<laughs> Elması da çıkmaz bence
En
Tiken çıkarma
bilmiyorum.
ufak alakası yok.
aparatı.
<laughs> Elması da çıkmaz diye düşünüyorum.
Mesela bu tiken çıkarma aparatı değil. Orada var mesela.
He değil, he değil.
Tikenli kangal tiken buna göre değişiyor yani.
Güzel. Evet.
Abi canım.
<laughs>
Şurada da bir şeyler var dayı. Ben bunları çıkartayım o zaman.
Sen onları başla, biz şunun içinden çıkamadık biz daha.
Tamam. <laughs> Burayla hiç alakası yok. Bu da farklı bir ürün. Oo dayı bu da punch ucu mu?
<laughs> Zordan aldı. Daha neler göreceğiz diyor değil mi?
Dayı bu zımpara gibi bir şey var bunun ucunda.
Ama he?
Punch ucu mu bu?
Pançucu ama şey için, seramik için.
He.
Taş, seramik, mermer, beton.
Tamam. Bu ankastre borusu falan çıkartmak için işte böyle hani şey yapıyor.
Bu fayans delmek için.
He, aynen.
Ha tamam.
Fayans delmek için bu.
Fayans delmek için, dediğin gibi ankastre için şeyi tezgah delmek için.
Tamam.
Mermer delmek için.
Uzmanlar mermer delmek için de <laughs> mermer de deler o zaman.
Fayans.
Ya daha ben onun üstüne bir şey diyemem. Tespih at.
Tespiti tanıtacağız sonra da. Kedi gözü.
Kedi gözü mü?
Evet. Birazdan bunu da tanıtacağım ben.
Evet.
Şimdi bebek yağı bebektense kedi gözlü kedi.
Asistan.
Buyurun.
Bu neymiş?
Böyle olmayacağım bu.
Ay bey.
Bunu sanki daha önce görmedik mi ya?
Hayır hayır bak bu iş böyle olmaz.
Yok.
Nasıl olur dayı?
Bunu burada kim açacak?
Hı.
Kim açacak?
Kurayla belirlememiz lazım.
Tamam hadi kısa parmağı çeken çeksin hadi.
Yapma ya.
Ama kimin parmağı?
Kura değil mi?
Ya, bunun çok oyalanacak bir yanı yok.
Pul.
Bence her evde bulunması gereken bir set diyelim.
Yakından göster.
Yakından gösterelim. İrili ufaklı pullar.
Hı.
Böyle civatanın altına, vidanın altına.
Ha ben bakalım.
Somunun altına.
Doğru mu yanlış mı ben bakalım ben. Evet.
Bence evet.
Paslanmaz pul çeşitleri. Pullarımız paslanmaz. Şey değil yani.
Paslanır değil.
Paslanır değil ve gayet güzel.
Yani her ebatta neredeyse, değil mi?
Evet. Yani her yerde kullanılabilir.
İrili ufaklı.
Her ebatta var. Normal değil, galvaniz değil, paslanmaz.
Olur.
Direkt paslanmaz. Değil mi?
Söversin bir şey demiyorum da.
Bayağı.
Yok estağfurullah.
Aynen, aynen, aynen.
İstesek mi dayı?
Paslanmaz.
Direkt paslanmaz pul.
Yok Allah razı olsun. Aa.
Görünüyor.
Raspa mıydı dayı bu?
Ha, orası var. Bak, aslında ben bugün kullanacaktım onu.
Nerede?
Çekim yaparken açacağız diye kullanmadım.
Ama ona şey lazım, şimdi talaş lazım.
Nerede kullanacaktım biliyor musun? Aşağıda bizim tabure var ya, plastik tabure.
Şu ürüne bayıldım.
O plastik taburenin tam ortadaki delikte çapaklar var.
Hı, ha, onların kenarlarını. Çapaklarını. He.
Onu temizlemek için kullanacaktım.
Bu sadece şeyde kullanılmaz o zaman.
Ha?
Sadece diyorum demirde de kullanılmaz. Hani plastikte de kullanılabilir.
Plastikte zaten çoğunlukla.
Her yerde kullan.
Her yerde ya.
Ahşapta bile kullanılır.
Demir, plastik.
Yedek uçları buraya mı atıyorsun?
Aynen öyle.
Tamam. Yedek uçlarını açmak için.
At içine.
Burada değil mi yedek uçları?
Aha. Suyun içinde.
Hepsi içinde.
Ha, burada. İstersen onları şeye doğru.
Şöyle yedek uçları da böyle.
Şöyle istersen bak şurada şu işe yaramaz bir yer ya.
Ha, tamam.
Şuranın şöyle çapağına Alıyormuş gibi yapıverelim. Şöyle.
Tamam. O gayet aldın.
Aldık çapı.
Ya tırnak falan
Ben
Kenardan.
kesmem buna sakın ha.
kameraya yakın. Şöyle. Gayet elma soyar gibi.
Eyvallah.
Tırnak kesiyor mu? Yok.
Bu mu? Kesmez.
Çapağını alır ama.
Çapanı alır. Yani törpü niyetine de kullanılabilir. Değil mi?
Ben şunu bayağı beğendim.
Şunu, heh.
Ne ki o? He.
Bunu ben de beğendim. Hakikaten beğendim.
Ben de pratikliğini çok beğendim.
Evet.
Şimdi bu da hortum kelepçesi. Şöyle.
Özellikle köyde ben sürekli kullanıyorum. <laughs> En büyük sıkıntım tornavida bulmak o sırada.
Ya şimdi <laughs> heh, onu diyecektim ben de. Şimdi bu hortum kelepçesinde herhangi bir tornavida, işte ne bileyim pense falan kullanmanıza gerek yok. Yanındaki kulakçıktan işte sıkıp gevşetebilirsiniz. Ha, bu da pratik.
Çok pratik.
Gayet güzel, işlevsel bir ürün.
Güzel bir.
Bu da bu çıkıyor mu?
Neredeyse. Ha?
Çıkıyor mu buradan?
Hiç denemedim.
Hani belki çıkıyordur. Çıkartayım mı bir tanesini? Çıkıyorsun.
Çıkıyorsa çıkart bakalım.
Niye çıkaracaksın bunu?
Yok.
Niye çıkaracaksın ki? Çıkmıyor.
Şey şöyle.
He.
Hani atıyorum. Bunu sıktın.
Hı.
Hani bu çok göz önünde bulunmasın.
Sağlamlık testi.
Bence çıkmıyor.
İşte göz önünde bulunmasın falan filan diye.
Ben bulunsun, ne güzel böyle görüntüsü de güzel.
Tamam bulunsun canım. Bulunsun diyor dayı. Bulunsun diyor.
Şöyle Herebat'tan olduğunda bir şey söylersek.
Ama şey zaten biraz sonsuz kelepçe gibi sanki.
<laughs> Tabii.
Neden?
Son, son.
Üzerinde şeyler yazıyor mu?
Şey olarak hani sonlu kelepçe, <laughs> sonlu kelepçe de hani her abata uygun
Şu şekilde.
Son, son.
He, bazılarında dediği doğru.
ayarlanabiliyor.
Bazılarında sınırlama var.
Yarım.
Tur sınırlaması oluyor.
Hı hı.
Şurada bitirmiş mesela dişi. Bunda öyle bir şey yok.
Aynen.
İstediğin kadar sıkabiliyor.
Sık.
Tamam. Bu da güzel.
Yani en büyüğünü bile en küçük hortuma takabilirsin.
Şöyle içine atalım.
Ben de merak ettim. Ha.
Oo. Oo.
Oo.
Ne bu dayı?
Arabayı yıkamak gibi bir şey lan.
Ha.
Hmm. <laughs> Aha.
Şimdi takacaksın ne?
Ha. Ha?
Devon takacaksın.
Onu takacağım da şimdi şeyine baktım.
Neyine baktın? Ha takacaksın işte onu.
Tamam işte. Hava tabancası gibi bir şey değil mi dayı bu?
Hayır,
Su, su.
Su.
su. Su tabancası.
Hortumu takıyorsun tamam.
Hava üfüttürse hava üfürür.
Su tabancası yalnız burada hemen bir eleştiri.
Tamam.
Mıknatısımız nerede bizim?
Nereye astık?
Hemen getireyim. Büyük olan değil mi?
Mıknatısımız nerede? Büyük olan.
Hı.
Burada hemen eleştireceğiz bunu.
Paslanmaz mı? Demir mi?
Biz bunu metal diye aldık.
Aa.
Ama hiç zannetmiyorum.
Buyurun.
Metal olduğunu ben de zannediyorum.
Zaten ağırlığından da belli.
Mıknatısımız. <laughs>
Şurası belki metal olabilir.
Hiçbir yeri metal değil.
Değil mi?
Şura hariç. Bir tek bura metal.
Oo, iyi, bayağı metal koymuş gene canım.
Yemin ediyorum. Çok.
Vallahi bir tek bura metal.
Bunun şeyi nerede?
Sen bunu metal diye mi aldın?
Ben bunu metal diye aldım.
Bence bunun burası metal demişlerdir bak. Şurası metal demiş.
Metal yazıyor muydu dayı?
He?
Bunu ben şöyle bırakayım.
<clears throat> Metal yazıyor muydu? Açıklamasını.
Görüntüye aldanmış olabilirim. Metal yazmıyordu galiba.
Heh, şimdi. Benim arkadaşlarımın da çoğu böyle şey yapıyor işte, hani açıklamasını okumadan ürün alıyorlar.
Görüntüye aldanmış olabilirim. He, dayanıklıysa benim için metal olup olmaması problem değil. Denemedik daha. Eğer dayanıklıysa buradan ayar yeri var.
Ya
İşte suyun akış şiddetini ayarlamak için yani inceltiyor, kalınlaştırıyor falan ya.
taziyini mi ayarlıyor? Debisini.
Buradan onu yapabiliyor.
Bunun arkasına direkt hortum takayım yetiyor mu?
Buradan da yapılıyor mu bir şey?
Tabii tabii, şuraya hortum takıyorsun. Az önceki kelebekler var ya.
Ama burası şeyli bak.
Evet.
Burası şeyli.
Kelepçeli.
Geçmeli burası.
Rektuşlu.
Caklı.
Rektuşlu.
O-ringli.
Rektuşlu.
Cak cak.
Çabuk bağlantı elemanı kullanılabilir.
Şak takmatik.
O da olur. Öteki hortumlardan takarsan gene olur.
Ha tabii canım.
Olur.
Olmaz diye bir şey yok.
Ha
Kelepçesi kasma.
Kelepçesi.
şu var.
Kelepçeyle sıkabiliriz.
Kelepçe olur mu?
Senin eleştirine karşı bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi bunun demir olması, hani paslanmaz olsaydı tabii daha iyi olurdu. Demir olsaydı paslanır. Hani sonuç olarak, ama plastik olması da bir yönden iyi olmuş. Ha.
Sağlamsa dediğim gibi sağlamsa lafım yok.
Hı hı.
Yarın 3 gün içinde elinde kalırsa o sıkıntı.
Ucundan da ayar yapılıyor mu bu?
Yapılıyor.
Evet, ayarlayalım.
Tamam. Ucundan da ayar yapılıyor. Şöyle de gösterelim. Alacak olan arkadaşlar alacak olursa eğer. Şöyle. Böyle bir ürün. Tamam, bunu da
Bir
parçalayalım.
Şöyle küçük.
Arka taraf coştu. Kedi gözü çıktı. Tamam, bunu da şöyle Ali Beyciğim.
Şöyle bir ürün. Ben onu alayım.
Tamamdır. Benden mi yoksa?
Aa, bu tamam.
Allah'ım. Oo.
Bu çok güzel.
Bu tekerlek altında mı? Kastor.
Benim şeyim alma sebebim şu. Mesela bunu söyle.
Söyleyeyim mi? Şimdi iki tane tahtayı sıkıştırdın. Değil mi? Altlı üstlü.
Hı hı
Ki yapman için de şöyle çapraz yapman lazım.
hı.
Döner bir masa yapacaksın herhalde, ne bileyim. <laughs> O aklıma geldi, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi şöyle bir masaya bunu sabitlediğimizi düşün.
Tamam.
Dediğin gibi şöyle yapacağım. Buradan vidalarını sıkacağım.
Hı hı.
Ondan sonra şunu da diğer bir masa olarak şey tahta olarak şey yap.
Tamam.
Dönerli bir
Süper. Güzel ürün.
Platform.
tezgahın oldu.
Tamam, süper.
Evet, platform oluşuyor.
Niçin? Mesela tamirat yapıyorum, bir şey yapıyorum, üzerine koy. O platformun üzerinde döndüre döndüre her tarafını şey yap.
Hı. Yani.
Çalışabilirsin.
Bazen bir şeyi söküyor mesela. Bütün parçaları dağılmış. Ya etrafında döneceksin onun. Yani tutup çevirme şansın yok. Tamam mı? Ya etrafında döneceksin ya da böyle bir şey olacak.
Tamam. O zaman şöyle yapalım mı?
Ondan çevireceksin.
Şunu yapacağız sehpanın veyahut da masanın videosunu da yeni çekelim mi?
Hı.
Tamam.
Tamam. <laughs> Bunu da videosunu çekeceğiz o zaman.
Buradan da bunun sözünü vermiş olalım.
Tamamdır. Bunu da o zaman kenara atalım.
Ha.
Heh.
En sevdiğim.
Asıl.
Muazzam.
En sevdiğim. Sen oradan matkaplardan da ver de ölçüm yapsın Cihat.
<laughs>
Matkap.
Matkaplar vardı ya.
Bu da mı Temu'dan dayı?
Tabii tabii.
Tamam. Bu da Temu'dan
Kumpas.
Hangi matkaplarda?
kumpasımız. Bu ince uçlar nerede?
<laughs> Güzel soru.
Bırak dağınık kalsın.
Şunlar da, şunlar ya.
Şundan ölç, şunları ölçeceğiz.
Şunları ölçeriz.
Olur, olur, olur. Olur.
Hatta onu çıkarmışken şurada bir parçası kalmış.
Ha tamam.
Kaybolmadan onu da.
Ha, bunu
Onu da.
Ya bu ne kadar?
ölç o zaman işte. Ha.
Bu ne kadar?
Oo.
Bu 450 idi galiba.
Zişan.
450 TL.
Evet.
Fazlası yok yani.
Yok da hatırladığım kadarıyla. Benim aldığımda.
İyiymiş.
Tamam, şimdi o zaman ölçelim.
Stand kaçta?
Ha?
Standart.
Stainless ha.
Stainless.
Paslanmaz.
Herhalde paslamaz diyorsun.
Şöyle.
Kumpas.
Kumpas. Bir tane de ölçü yapalım. Ölçüm yapalım madem.
Sıfırla istersen.
Şey Cihat.
Efendim dayıcım.
Şu kumpası ver bakayım.
Yamulacak.
Bu paslanmaz
Bir kullanaydık.
mı acaba diye baktım ama.
Alaşım paslanmazdır. ISO 304'tür.
Olabilir. Olabilir.
304 malzeme kullanıldıysa
Evet.
Neyse.
Ben de çapını falan ölçecek zannettim.
<laughs>
<laughs>
şöyle atıyorum.
Neye baktım ya?
Buraya geldik.
Dijital
Sıfırladık. Buradan sonrasını ölçersin. Burada kumpas bilgisi de verelim. Buraya geldim. Sıfırladım. Şimdi ölçümümüzü yapacağız. Bakalım şunun çapı kaçmış. Şöyle bakalım.
4000.
Şöyle gösterelim. 3.16, yani yaklaşık 3 milim çapında.
Bir bakayım Cihat.
Hani şey modları da var. İnç ve milimetre modu da var. Yanındaki tuşlardan inç ve milimetre olarak değiştirilebilir.
Allah Allah.
Cihat şunu da söyleyelim de.
birleşimi güzel.
Ne dayıcım?
Şimdi
Yok.
burada gösterdiğimiz ürünlerden herhangi birini merak eden arkadaş olursa, fiyatını merak eden olursa onu bize ayrıca verelim.
Hı hı. Tamam.
Şimdi hepsini tek tek fiyatını çıkartıp oraya liste koyamadım.
Ha, olur. Gayet güzel olur.
Yani orada bir yorum yapılırsa mesela şu ürünün fiyatı ne kadar diye sorulursa biz de ona cevap veririz.
Hı hı.
Hatta linkini de koyabiliriz.
Yorumlarda cevap veririz.
Olur olur. Çok güzel olur. Dediğiniz gibi, dayım dediği gibi eğer herhangi bir merak ettiğiniz ürün olursa onu yorumlarda bize paylaşın. Biz de onun hem linkini hem de ücretini, fiyatının ne kadar olduğunu size gönderelim. Şöyle yapalım mı o zaman? Diğer malzemeleri de bir sonraki videoda gösterelim.
Bir sonraki videoda burada bence bitirelim artık.
<laughs>
Bu Cihat,
Sen bilirsin gene de.
Yani olur. Ben de.
şurada pil var herhalde.
Evet.
Ha, pil giriş, pil yuvası orası.
Söylesen ya madem.
Hı hı.
Tamam, <laughs> söyleyelim.
<laughs>
Dayımdan fırça geldi. Hemen şuranın pil yuvasını da gösterelim.
Pil takmış adamına neyi göstermiyor?
Pardon dayıcım, bilemedim.
Kapanmadan gösterdi.
Şöyle pil yuvası. Hani yuvarlak saat pilleriyle çalışıyor.
Yuvarlak.
Bakabilir miyim?
Böyle gene. Heh, bak.
Bakabilir miyim?
Şöyle. O şeker ölçüm aletlerinin pilleri var ya.
Pil yatağı da gayet güzel değil mi?
Gayet güzel.
Metal.
Hani şey yapmışlar şöyle.
Vay be. Güzel.
Kaliteli.
Güzel güzel.
Şöyle gösterelim.
Kaç puan verdik?
Ben
10.
10 ben de
10 geldi.
buna 10 veririm ben de ya.
10 ben de veririm.
10. Benden de.
Hani fiyatını bilmiyorum ama 10 hak ediyor.
Benden de bir 10 geldi. Şunu söyleyeyim. Ben bunun fiyatını Türkiye'de de araştırdım.
Tamam.
Türkiye'de satılan yerlerde de araştırdım. 4 katından aşağı fiyat bulamadım.
Sen kaça almıştın dayı?
450-500 civarında bir şey.
Tamam, 450-500 bandı için gayet güzel bir ürün.
Güzel bir.
Hani
Ama tam fiyat dediğim gibi merak eden olursa, almak isteyen olursa ona göre yorumda yazsın.
ya şimdi çoğumuz bu sektördeyiz zaten. Metal, işte makine sektöründeyiz. Hani aşağıya yukarı hani kullanılan malzemeler bellidir. Hani bu fiyatta gayet bir kumpas için ideal bence.
Ay. Başarılı.
Başarılı. O zaman dayıcım söyleyeceğim bir şey var mı senin?
Ne?
Ekleyeceğim bir şey.
Hangi ne hakkında?
Videoyu kapatacağım şu an.
Benim var.
<laughs> Söyle dayıcım.
Videoyu kapat da çay içelim.
<laughs> Tamam. Hani senin de ekleyeceğin bir şey yoksa ya.
Güzel.
Kalmadı mı? Ürün kalmadı mı?
Ürün kaldı. Hani sırf izleyiciler biraz daha hani böyle sıkılmasın videoda.
Dinlensinler.
Tabii dinlersinler.
Bunlar da can açacak.
Belki sigara içecek olan olabilir tabii. Sigara tabii sağlığa zararlı, biz kullanmıyoruz.
Kesinlikle hiç sevmeyiz.
Değil mi?
Kesinlikle.
Asla.
Kesinlikle tasnif bile etmiyoruz.
Önceki videolardan.
<laughs> Burası tamamen Yeşilaycı.
<laughs> Önceki videolardan bilinin.
<laughs> Yeşilay.
<laughs> O zaman da hani bir denedik bakalım nedir ne değildir
Bıraktık.
Yani
diye.
Tabii.
millet neden içiyor bu sigarayı diye denedik.
Baktık bizlik bir şey değil.
Kesinlikle bizlik bir şey değil.
Ağzınıza sürmeyin.
Bizlik bir şey değil.
Ağzınızda içmeyin dediler.
Asla.
<laughs> Uzman.
Sürmeyin dedik. Ağzınıza içmeyin dedik.
Sürmeyin diyor. Yani. Evet arkadaşlar.
İçenlere de engel olun.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dayıcım eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyin, yoksa videoyu kapatıyorum.
Vallahi bu başlangıç işte böyle gideceğiz yani.
<laughs> Tamamdır.
Aynen.
Dayılarıma da Ali kardeşime de teşekkür ederim videoya katıldıkları için.
Yasin Buğra'da başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun dayıcım.
Evet.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Hadi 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 bayram.
Hoşçakalın.
<laughs>